Sıcaktan bunalan Serkay Tütüncü'nün balıklama şovu var sırada.
Stay till the morning light, or would you follow me? Or would you let it be?
Serkay Tütüncü hızlı kulaçlarıyla yol alırken Zeynep Bastık da denize girmek için hazır. Lakin her ne oluyorsa ünlü şarkıcı bu karardan vazgeçiyor. Hatta denizdekiler de hızla tekneye çağrılıyor.
Your love, your love, your love, your love, your love, your love, your love.
Teknenin hareket etmesiyle ünlü isimlerin güneşlenme keyfi de başlıyor ve kameralarımızda yeni bir ünlü isim daha beliriyor.
Yandım düşmüş kor kor, yanmış gönlüm yer yer.
Melisa İnci deliksiz uykusuna dalarken magazin dünyasının gözde çifti Serkay Tütüncü ve Zeynep Bastık'ın tekne romantizmi başlıyor.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. BODRUM bana, ben Bodrum'a. Aşk kokusu var, havada aşk kokusu var.
Serkay Tütüncü önce sevgilisinin saçlarını okşuyor, sonra öpmelere doyamıyor. O anlardaysa Melisa İnci deyim yerindeyse top patlasa duymayacak şekilde uykuya dalmış. Romantizm bitiyor. Lakin Melisa İnci bebekler gibi uyumaya devam ediyor. Tam 4 saatin sonunda güneşin kavurucu sıcaklığının altında yatan Melisa İnci'yi kontrol etmek için Umut Kurt eşinin yanında alıyor soluğu. Neyse ki mışıl mışıl uyuyan Melisa İnci gözlerini açıyor. Kameralarımız Bodrum'un masmavi sularıyla buluşan Emircan İğrek'e çevriliyor.
We can work from home.
Emircan İğrek'in başlattığı deniz sefasına ünlüler bir bir katılıyor. Sırada Bülent Şakrak var. O anlarda Zeynep Bastık ve Serkay Tütüncü ise romantizm rüzgarları estirmeye devam ediyor. Kameralarımız bu defa Ortakent'te. Ailece deniz keyfinde. Geçtiğimiz yıl annesinin karnında olan Suzan Bebek denizle ilk tanışmasında. Bora Akkaş ve Oben Alkan çiftinin ise kızlarıyla ilk deniz tatili.
We're gonna stay up, have the time of our lives.
Baba Bora Akkaş kumların dibinden çıkardığı bir taşla dünyalar tatlısı Suzan Bebeğin yüzünde güller açtırıyor.
So weightless, that's how you make me feel. Your loving.
Minik bir taş adeta baba kızın eğlencesi oluyor. Suzan Bebek taşı attıkça Bora Baba balıklama dalıp kızının yüzünü tekrar tekrar güldürüyor.
Estás en la nave solita enrola un blon. Siempre fuiste La santita del salón y ahora mírate a mi lado.
Bora Akkaş ve ailesi deniz sefasını bitirince biz de kameralarımızı Kızıl Güzel Güliz Ayla'ya çeviriyoruz.
Way it used to be. When I think about the things you took from me.
Bodrum sularının tek başına keyfini çıkaran Güliz Ayla kısa bir serinleme sonrasında hızla şezlongunun yolunu tutuyor.
Really made an effort, promised I would change, but something stayed the same.
Ünlü rapçi Çakal Türkbükü'nde kabanasında arkadaşlarıyla sohbet ederken sıcaktan çok bunalmış olacak ki hiç beklemediğimiz anda masmavi sulara balıklama dalıyor.
Yıldızın altı şezlongun üstü. Sen çıkar altını benim çıkık üstüm.
Ne var ki ünlü rapçinin deniz keyfi oldukça kısa sürüyor.
Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın.
Barış Kılıç Türkbükü'nde, eşi Ayşegül Kılıç'ın da içinde bulunduğu bot kıyıya doğru yanaşırken iskelede bekleyişteyiz.
If you can't be right here, I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew.
Geçtiğimiz günlerde 13 yaşındaki oğlu Emir ortaokuldan mezun olmuş, o anları sosyal medya hesabında paylaşmıştı Barış Kılıç. İşte o gururlu baba karşımızda.
Bir anne babanın en büyük gururudur yani çocuklarının okuldan mezun olması. Tabii eğitim hayatları devam ediyor. İnşallah başarılı olurlar.
Ayşegül Kılıç'la karşılaşmamız ise neredeyse yılda bir.
Ben yani her yere eşimle gidiyorum. Tatillerimizi hep beraber yapıyoruz. O çok fazla öyle <laughs> magazin önünde değil. Ben de biliyorsunuz keza. Ama sağ olsun her zaman yanımda. Birlikte beraber güzel vakit geçiriyoruz.
Kızılcık şerbetiyle hayran kitlesi artan Barış Kılıç'ı eşi kıskanıyor mu diye merak ediliyor haliyle.
Olmuyor diyeyim.
<laughs> Biraz oluyor galiba.
Biraz oluyor, biraz olmuyor.
Özcan Deniz sahnede devleşme tanımının tam karşılığını Bodrum'da veriyor. Enerjisiyle hayran bırakıyor. Özcan Deniz'in enerjisine kapılanlar arasında Özge Yağız ve Burak Berkay Akgül kıpır kıpır şarkılarda karşılıklı kurtlarını döküyor. Gecenin hatırasını ölümsüzleştirdikleri fotoğraflarının ödemesini de yaptıktan hemen sonra el ele kameralarımız karşısına geçiyorlar.
Çok güzel eğlendik. Nasıl geçti? Bayağı bir dans ettiniz.
Çok keyifliydi. Evet, çok sağ olun.
Özge Hanım çok kısa konuşalım.
Aç kapıyı. Kapıyı aç kapıyı.
Mikrofonların uzatıldığı Özge Yağız aracına binmek için oldukça aceleci. Kameralarımızla göz teması bile kurmaktan çekiniyor o anlarda. O zamanlarda partneri Meryem Uzerli ile Ru dizisindeki performansıyla adından söz ettiren Burak Berkay Akgül ise elinde sevgilisiyle fotoğrafının olduğu çerçevesi Özge Yağız'ın hemen peşinde aynı sessizlikte.
Birkaç kelime alalım mı Özge Hanım?
Teşekkürler.
Tatili soralım nasıl geçiyor? İlişkiyi soralım nasıl gidiyor?
Bodrum'da müzik dolu dakikalardayız. Bodrum Antik Tiyatro Simge Sağın şarkılarıyla yankılanıyor.
Yakışıklı, hani sen gülüyorsun ya inceden. Çok güzel bir tatlı telaş, sen geliyorum deyince.
Tüm biletlerin tükendiği konserine lacivert minisiyle çıkan Simge, konserin ikinci yarısında beyaz ışıl ışıl kostümüyle sahnede. Mahsun Kırmızıgül de Bodrum gecelerinde tatilcileri sevilen şarkılarıyla mest ediyor. Kırmızıgül sahnede Bergen'in Benim İçin Üzülme şarkısına yaptığı yorumla alkışları topluyor.
Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettin başkasından olurum.
Benim için üzülme, benim için üzülme.